170.
Aleykümselam abi.
170 olmaz hadi.
170.
Ben sana
İyi abi ne yapalım hayvan satıyoruz. Sen nasılsın?
170.
190, 190, 170.
Yok yok 170.
Ona.
Bak video da alıyor elim.
Buyur abi.
170.
170 olmaz.
Evet abi.
170.
Ya çık bırak 170'i iyi bir şey de ya.
Sen abi erken gel o zaman.
Şu hayvana.
Abi.
Niye bunu
Ya
Kara sığıra.
ayırtmıyorsun Fahri abi
ya daha
Sana ben 5 lira daha alayım daha konuşmanın anlamı yok tamam.
yok yok 170.
185 ayrı var daha bir şey demem.
Tamam Fahri abi sen gel o iş bende.
170. 170.
Daha olmaz öyle.
Rafet abi.
Ya danaya bak abi.
Tamam abicim sen gel
170.
Danaya bak da dana iyi
o iş bende diyorum.
Tamam.
burada.
Gel bana.
Abi 170 deme ya.
170. Vallahi 170.
Yallahi deme. Yok, yok fiyatlar olmaz.
170.
Abi yarın mı?
170 olur. Ben size abiniz.
Abi ortalama vurduğun zaman zaten normal normal düşüyor bak.
İstediğin saatte gel yola çıkmadan beni ara. Yani. Tamam Fahri abi şimdi müşterimi aratıyorum.
Kişi başı bile normal düşüyor yani.
Abici sen bu danayı yedi gibi kesersin.
Tamam abi görüşürüz. Baba sen ne dedin?
Ya yedi kişi kurtarmaz. Yedi kişi kurtarmaz.
Ya 180 dedi.
185'e bıraktım daha ne yapacağım?
Ben de 170 dedim.
Ama bak sen sabahtan beri 170 diyorsun.
170 olur mu sen niye 170 diyor?
Sabahtan beri 170 diyorsun abi.
Aldı almışsın nereden duyduysan 170'i?
Tamam sen tut adamı sen bir şey daha de.
Daha ne tutacağım dedim ya.
Sen bir şey daha de abi de de.
Daha demem daha. Daha ben dedim.
5 lira daha.
Sen deme abi diyecek.
5 lira daha tamam.
Kaç?
Ah tamam 175 normal.
5 lira. 175 tamam.
Onu onu
175.
175 hayırlı gör.
bak abi kurban olayım.
Hayrını gör.
Onu
Hemen IBAN'ı ver.
Hayrını gör.
o onu olmaz.
Abi
Hayrını gör.
Onu bak.
sen ne yap biliyor musun?
Olmaz o.
Tamam 180 dedim ben de 175 verdim.
Yok yok. 180 çok.
85.
185 dedim ya.
Tamam ben de 175 dedim.
Sen de boyuna bana aşağı düşüyorsun ha.
5 5 normal.
Tamam normal.
Abi.
Vallahi, vallahi normal.
Ha.
Abi düz 180'e
Ver
Vallahi normal.
bağlayın.
onu 8
Normal normal.
Normal normal.
9 bin lira bırak.
Vallahi normal.
9 bin lira
İnan normal.
Baba düz
bir şey.
Vallahi normal.
180'e bağlayın düz.
Yok yok.
175.
180'e bağlayın.
Hayırlı gör. 5.
Ya öyle.
175 hayırlı olsun.
Hayrını gör. İBAN'ı ver.
Ya benim canımı sıkma Yok.
Tamam IBAN'ı ver abi.
İban kolay.
Ver ver.
Tamam sen IBAN at abi.
Hayır 180 ya oğlum vallahi olmaz.
Yok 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 175. Vallahi deme ya vallahi
Abi bir şey yapma daha ya.
Onu bırakın helal ışık olmaz.
vallahi kurban olayım hadi.
Olur olur.
Beysine de yol parası dedi ya.
Hayır. 180. Dede ne diyorsun? 180. 180 Allah kabul etsin. Tamam çay koyun lan.
175. Sana bir müşteri daha getireceğim.
Ben istemiyorum daha müşteri ya.
İki tane daha. Tamam tut bir daha. Ya tut baba tamam.
Ne tutulsun ya?
Tamam tutsana.
177 buçuk var hadi.
Kaç? Tamam tut çocuğun dediğini.
177 buçuk.
Tut çocuğun dediğini kim beşli kırma onu.
177 buçuk.
Hadi, hadi Allah kabul etsin, hayırlı olsun.
Allah kabul etsin.
İlla o iki buçuğu da aldım yani.
Abi bitirdin işi ha.
İki buçuğu Arda aldı.
Hadi hayır.
Daha ne isteyeyim ya?
Abi isimler neydi?
Rafet sağlam.
Ne?
Rafet sağlam.
Re.
RS. Heh, tamam. Hayırlı uğurlu olsun.
Allah kabul etsin.
Abi Allah kabul etsin.
Ne kadar param varsa bana versin.
Sana kapora
Bir şey
İban versene abi.
Hallederiz abi oturun fiş keseceğiz.
Gelin bir oturun ben bir nefes
Oturun.
Oturun çayınızı çorbanızı için.
alın gelin.
Vallahi maşallah.
Arda çay ver Arda.
Şuna bakın ama abi.
Gel oturun gelin ya.
Resmini çek. Dayı.
Abi sen yanındayken bir çekim resmini. Rafet abi resmi çekin öyle oturun.
Aynen dayı. Dayı geç.
Arda sen de alabilirsin.
Ben de aslında var ya o abiden bir resim alacağım. O benim o kurban ortağımmış ya.
Rafet abi yanına geç.
Ben de senin kurbanım.
Tamam sen de gel.
Geç Rafet abi yanına.
Geç Yusuf yanıma geç.
Yok yok tamam Rafet abi.
Sen bir ha o abi mi çeksin?
Hadi Allah kabul etsin abi.
Allah kabul etsin.
Abi Allah kabul etsin.